Yayınıma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi Yunanlılar kaçarken böbürlenerek efelenmeye çalışıyorlar. Türkiye'nin salih bot, sahil botu Türk kara e, deniz sularına evet bir nevi evet bir nevi ihlal girişiminde bulunan Yunan evet sahil güvenlik botunu uluslararası sulara kadar kovaladı. Bir insan kaçışını çeker mi? Bir insan kaçışını, yani yenilgisini çeker mi? Bunlar böyle. Gerçekten konuşurken, efelenmeye çalışırken bile her yerleri titriyor. Dikkat edin, geri çekilirken efeleniyor. Yani sahil güvenlik botumuza yürürken veya ilerlerken bir efelenme asla yok. Yani TÜRK sahil güvenlik botu onlara haddini bildiriyor ve onlar da geri çekilmenin şokunu bir nevi havaya ateş açarak evet bir şekilde değerlendirmeye çalışıyorlar. Türkiye'nin sahil güvenlik botu diyor ki akıllı ol, aklını alırım. Sinir krizine ve kaçma krizine giren Yunanlılar gemi uzaklaştıkça cesaretleri artıyor. Ama bir nevi kaçarken böyle yapanlara bir şeyler derler. Bizim deyimimizde öyle. Evet, bu efelenme çok komik bir efelenme. Öyle havaya ateş açmayla şov yapmak olmaz. Evet, Türk sahil güvenlik botu onlara diyor ki akıllı olun, korkuyorlar. Evet, korkuyorlar. Korkudan havaya ateş açtılar. Ama şunu bilin ki Türk sahil, sahil güvenlik botundan sapanla bile ateş açsanız, sapanla bile taş atsanız bunların hepsi denize atlarlar. Bu kadar net ve kesin konuşuyorum. Netanyahu bir anda Türkiye ve İsrail arasındaki enerji koridorunun kurulması çalışmalarına balta vuran bir adım attı. Özellikle Yunanistan'la oradaki evet oradaki enerjinin, oradaki e, İsrail'deki enerjinin Kıbrıs ve Yunanistan'dan evet gitmesini sağlıyor. Özellikle Dendias efendisinin karşısında gördüğünüz gibi ne halde Dendias oldu Percias. Evet, Percias, pörstü kendisi. Çünkü efendisinin kim olduğunu iyi biliyor. Amerika Birleşik Devletleri şu anda Yunanistan'daysa İsrail'in tabii ki oradaki patronluğu sayesinde. Evet, gördüğünüz gibi enerji koridoru olarak İsrail yine yaptı yapacağını. Ama tabii ki bu iş kesin değil. Yunanistan'ın Kıbrıs olayı biraz tabii ki sıkıntı. Çünkü Kıbrıs'ta Türk devleti var ve Türk devletini yok sayarak İsrail gazının Avrupa'ya taşınması pek sağlıklı gözükmüyor. Ama bir taraftan bu fotoğraf her şeyi anlatıyor. Efendisinin önünde el pençe.
Dendias öyle şov yapardı ama Yunan Dışişleri Bakanı bildiğiniz üzere orada kayalıklara çıktığında başını vurup düşmüş, yaralanmıştı. Yani ayakta bile zor duran Dendias'ın Türkiye'ye tabii ki bir nevi hakaretler yağdırmaya çalışması evlere şenlik bir uygulama. Yunan Hava Kuvvetleri'ne ait F dört E A tipi savaş uçağı otuz Ocak iki bin yirmi üç tarihinde alçak irtifa eğitim uçuşu sırasında kaza kırıma uğramış. Uçaktaki iki pilot uzun süre arama çalışmaları sonucunda evet eks olarak bulundular. Yani iki pilotları daha gitti, uçtu Tahtalıköy'e. Demek istediğim husus şu: Yunanistan boyundan büyük konuşuyor. Özellikle birilerinin gazına çok geliyor.
এর ঠিক
Şimdi Bangladeş'e biz T R G üç yüz Kaplan güdümlü topçu roketi teslim ettik. Bildiğiniz üzere HIMARS füzeleri çok ses getirmiş ve Ukrayna'nın Rusya'yı yıpratmasında, özellikle Herson'dan dışarı atmasında, Donbas hattında geçen aylarda geri çekilmesinde aktif bir rol oynamıştı. İşte bu kadar etkin silah sisteminin ne gibi adımlar attığı da ortada. İşte bu kadar etkin ve tabii ki sonuç alıcı olan bu sistem çok daha faydalı. Yani Yunanlılara şu anda bu görüntülerini izlemelerini istiyoruz.
দশ মিনিট পর টিউব থেকে ছোড়া হয় দ্বিতীয় মিসাইল। এভাবে সেনাবহরে যুক্ত নতুন টাইগার মিসাইল সিস্টেমের সফল ফায়ারিং হয়। সাগরের সামনে বিশাল বালিয়াড়িতে রাখা তিরিশ ton ওজনের ট্রাক ও রকেট লঞ্চার, যার উপর রয়েছে দুটি টিউব।
Şu anda topçu roketi test ediliyor. T R G üç yüz Kaplan güdümlü topçu roketi.
প্রতিটি টিউবে লোড করা হয়েছে tiger M L R S.
Dikkatle bakarsanız çok etkili bir topçu roketi.
সেনাবাহিনীতে নতুন সংযোজিত হয়েছে তুরস্কের তৈরি tiger missile system. কয়েক দফায় প্রশিক্ষণের মাধ্যমে যা সফল ফায়ারিং করা হয়। সেনাবাহিনীতে নবসংযোজিত tiger M L R S এর যৌথ জাহাজীকরণ উত্তর ও স্থানীয় প্রশিক্ষণ উত্তর ফায়ারিং, যা সেনাবাহিনীর প্রধান general S M Shafiuddin আহমেদের উপস্থিতিতে অনুষ্ঠিত হয়।
Şu anda topçu roketi, evet, güdümlü.
প্রথমবারের মতো দেশের মাটিতে একশো বিশ kilometre range. মঙ্গলবার বেলা এগারোটার কিছু পর বিকট শব্দে টিউব থেকে ছুটে যায় মিসাইল, যা চার মিনিটের মধ্যে একশো বিশ কিলোমিটার রেঞ্জে গিয়ে আঘাত আনতে সক্ষম
Gördüğünüz gibi mükemmel bir mükemmel bir güdümlü topçu roketi, mükemmel. Tek kelimeyle mükemmel. İyi bak Dendias. Şimdi gördüğünüz gibi savaşta rol değiştirici ve savaşın seyrini değiştirici olan Bayraktar T B iki için Ukrayna, evet Ukrayna çok sayıda T B iki istedi. Yani Rusya ile baş etmek ve Rusya'yı cepheden geri püskürtmek için T B iki Bayraktar'a ihtiyaçları olduğunu söyleyince tabii ki Avrupa ülkeleri büyük bir komplekse girdiler. Bayraktar'ın ürettiği T B ikiler hem çok etkili, çok havada kalıyor, çok geç tespit ediliyor ve görünmüyor. Ayrıca düşman hedefini tam on ikiden vuruyor. İşte hem elektronik harp hem de özellikle noktasal hedefleri etkisiz hale getirirken düşman hava savunma sistemlerini ve elektronik harp sistemlerini bir de hedef alan bu güzel SİHA Türkiye'nin gücüne güç katıyor.
C I A direktörü, eski direktörü ve eski Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'ya da birkaç sözüm var. Yunanistan'ı bize karşı kışkırtırken Türk Silahlı Kuvvetleri'nin özellikle zayıf olduğu yönünde büyük bir iftira atarak Yunanlara aslında bir taraftan ne yapıyor? Gaz veriyor. Yani bu açıklamayı şöyle düşünün. Bir nevi bize karşı kışkırttıkları Yunanların aklını başından alarak onlara gaz vermek. Beyaz Saray'da, evet Beyaz Saray'da özellikle Hakan Fidan ile İbrahim Kalın'a T S K'nın D A Eş'i yenme kapasitesi yok. Suriye Kürtleriyle çalışacağız dedik diyor. Fidan ile Kalın çıldırdılar. Neredeyse Beyaz Saray'ın penceresinden kendilerini atacaklardı. Evet, düşünebiliyor musunuz? Böyle bir söz kullanıyor. Yani hiç anlamsız ve etkili olmayan sözler kullanıyorlar. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Biz şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin ne yaptığını iyi biliyoruz. Psikolojik harekat. Özellikle Pompeo'nun Yunanlı heyetler geldiğinde Beyaz Saray'da Türkiye'yi kışkırtıcı tablolara baktıklarını iyi biliyoruz. Pompeo azılı bir Türk düşmanı. Özellikle Afganistan'da Taliban'la beraber el pençe neler yaptıklarını iyi biliyoruz. Kimseyle çatışamadıklarını iyi biliyoruz. Sadece ağır bombardıman uçaklarıyla düşman hedeflerini bombalıyorlar ve hiçbir eser kalmayınca yerde askerlerini öyle sokuyorlar. Paralı askerlerini bir de. Demek istediğimiz husus şu. Afganistan kaç, Afganistan'dan kaçış görüntülerini çok iyi görüyoruz. Özellikle DAEŞ'le savaşan, dünyada, karada Amerika Birleşik Devletleri'nin aslında bir nevi desteklediği, gizli desteklediği DAEŞ'le savaşan şu anda dünyada, evet dünyada tek silahlı kuvvetleri, düzenli ordu Türk ordusu. Yani bunu bilin. Bir taraftan da Yunanistan'a gaz vermeyi bırakın. Evet değerli izleyenler, bir Yunan uçağı düştü İyon Denizi'nde ve iki pilot da gitti. Bir taraftan da Yunan sahil güvenlik botunu Türk sahil güvenlik botu öyle bir kovaladı ki Yunanlar kaçarken, bilirsiniz kaçanlardan bazı şeyler kaçarken efelenirler sahiplerinin yanında. Anladınız değil mi? İşte böyle. Evet değerli izleyenler, bir dahaki programda görüşene kadar lütfen kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Hoşça kalın.